Ekonomik gidişatı soruyoruz. Ülkede vatandaşlar ekonomik gidişattan memnun mu değil mi? Bunu araştırıyoruz. Siz bir vatandaş olarak nasıl görüyorsunuz ekonomik gidişatı?
Ya tabii ki Türk vatandaşıyım ama yurt dışında yaşıyorum, Almanya'da yaşıyorum. Yaklaşık yirmi günden beri buradayım. Gerçekten de yani kendi adıma çok üzülüyorum. Yani ekonomi inanılmaz kötü. Çok şeyin değişmesi lazım. İnsanlar gerçekten de çok zor şartlarda yaşıyor. Hani tabii biz gurbetçiler için buraya geliyoruz. Paramız tabii burada kıymetli gibi gözükse de ama ben kendi adıma hiçbir zaman öyle üstten bakan bir insan olmadım. Burada da insanlar zor şartlarda gerçekten de çok yaşıyor ama tabii ki ülkemiz, biz de ülkemizi seviyoruz. Buraya geliyoruz. Elimizden geldiği kadar yatırımımızı yapmaya çalışıyoruz. Veya işte burada bir şekilde hem tatil hem de ülkemize döviz işte sokma adına. Ama Allah buradaki insanların gerçekten yardımcısı olsun. Yani hiç kolay değil. yirmi günde gözetlediğim gerçekten de özellikle emekliler konusunda bu kiralar olsun, emeklilerin hani yaşam şartları olsun çok zor. Ama e, temenniden başka elimizden de bir şey gelmiyor. Umarım inşallah düzelir, iyi olur, toparlanır. Bu şekilde.
Çok güzel söylediniz. Bu ülkede yaşayan herkes zaten bu durumların farkında ama yanlış anlamayın lütfen, siz de gurbetten geldiniz.
Farkında. Estağfurullah.
Malum Antalya, gurbetçilere denk geliyoruz biz burada sık sık ama şimdi sizin anlattığınız gerçekliğin çok farkında şeyler duyuyoruz.
Evet, evet, evet.
Çok farklı söylemlerde bulunuyor gurbetçiler burada. Biz de orada geçinemiyoruz, Türkiye Avrupa'dan daha iyi, halinize şükredin gibi şeyler duyuyoruz.
Yok. Yok, kesinlikle öyle bir e, hani geçinemiyoruz olayı.
Nedir?
Bana göre insan ne olursa olsun dürüst olmalı. Yediği yerinde hakkını vermeli. Evet, biz orada gurbetçiyiz. Çalışıyoruz, emek veriyoruz. Belli kazançlarımız var. Dünya ekonomisinde e, ister istemez koronadan sonra Almanya'da da bazı şeyler yükseldi ama aman aman insanların böyle abarttığı gibi değil yani. Böyle yok geçinemiyoruz, yok açız, açıktayız. Bunlar inandırıcı şeyler değil. İnsanların bana göre sadece belli bir kafalarında belli bir siyasi ideolojiye, hani kendileri de inanmıyorlar bana göre, benim düşüncem. Ama onu söylemek zorunda olduklarını hissediyorlar sanırım. Ben öyle e, düşünüyorum. Ama işin rengi öyle değil. Alman hükümeti çalıştığın sürece, vergini ödediğin sürece onun karşılığını mutlaka veriyor. Evet, biraz gıda olayında özellikle son dönemler orada da bazı fiyatlar yükseldi ama yani geçinemiyorum veya işte ne bileyim açım açıktayım. Bunlar bana inandırıcı değil. Öyle bir şey de yok. Sadece buraya gelindiği zaman sanki hepimiz Türk'üz, hepimiz bu ülkeyi seviyoruz. Yani hepimiz, bura bizim vatanımız yani. Çok şükür de iyi ki vatanımız var, iyi ki bir ülkemiz var. Ama böyle siyasi ideolojilerden dolayı da bazı gerçekleri saklamak, böyle başka olduğundan değil de olmadığından gibi gözükmek falan bana biraz saçma geliyor. Onun için gerçekleri söylemek lazım. Hani ben de öyle aman aman çok yüksek, nasıl söyleyeyim, yükseklerde yaşayan biri değilim ama kendi çapımızda bir şekilde hayatımızı sürdürüyoruz. Mücadele ediyoruz. Geliyoruz ülkemize de arada bir böyle işte biraz stres atmak, biraz işte ülkemize de gelip burada döviz sokmak ama hani e, bunun da böyle çok abartıp da hani Hiçbir ülkeyi, ne kendi ülkemi ne de oradaki ülkeyi kötüleme gibi öyle bir şey olmaması lazım.
Şu söz konusu olduğu zaman biz burada hep sürekli konuşuyoruz. Bu ekonomi tartışılıyor zaten genel olarak buralarda.
Evet, evet.
Ee, ekonomi pek iyi değil. Bunu herkes zaten kabul ediyor ama işin sonunda ekonomi neden bu durumda geldiğimiz zaman işin içinden çıkamıyoruz biz. Dış güçler diyorlar, esnaf yapıyor diyorlar.
Yani işte
Ekonomi ülkemizde neden bu duruma geldi?
ya tabii yanlış e, seçimler mi artık veya yanlış yönetimler. Bizim evet ülkemiz yani nüfus yönünden de haritada da hani çok güzel bir konumda. Tabii ki dış mihraklardan düşmanlarımız illaki var. Tabii içerideki yönetimsel olaya bağlıyorum ben. Yani iyi bir şekilde yönetirsen, e, sistemini oturtursan işler güzel bir şekilde yürür. Ama evet başımızda da maalesef yıllardan beri süregelen bir terör belası var. Bunu bazı siyasiler kullanıyor, bazıları işinin bu şekilde olması gereğiyle o, o şekilde yapıyor diye düşünüyorum. Ama güzel yönetildiği sürece ülkeler bence hani böyle tabii ki hırsızlık veya işte e, sistem dışı şeyler ister istemez e, ekonomiyi bozuyor diye düşünüyorum. Hani burada bir euro bozduruyoruz. Evet bize göre belki bozdurduğumuz zaman güzel de burada yaşayan insan için ya işler acısı yani. İnşallah düzelir. Temenni ediyoruz ama bunun için de ülkenin veya vatandaşlarımızın el birliğiyle, ağız birliğiyle hep bir arada aynı şekilde düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya İnsanlar oy verirken bilmiyorum, oy çok önemli. Yani ben e, yurt dışındaki oy kullanmaya çok karşı olan bir insanım. Çünkü ben orada yaşıyorum. Burada yaşayan insanın yani müdahale ediyormuşum gibi düşünüyorum mesela. Bana yanlış geliyor ama hani hükümet de bunun kararını vermiş o şekilde. E, hani istemeden de olsa evet oyumuzu kullanıyoruz, ediyoruz ama işte iyi şeyler olsun diye temennimiz, bilmiyorum. Çok da fazla ne söyleyeyim bilmiyorum. Burada yaşamadığım için ama güzel şeyler umut ediyoruz. İnşallah da olur düşüncesindeyim.
Hepimizin umudu var. O umut olması gerekiyor zaten ama bugün ben bizim umudumuz, geleceğimiz dediğimiz gençlere mikrofonu uzattığım zaman onlar çok karamsar ve birçoğu yurt dışı hayalleri kuruyor.
Yani kesinlikle. Ya çok karamsar evet. Geliyorlar evet. Yani son zamanlarda özellikle çok gördüm. Aa, İnanılmaz şekilde öğrenciler, yani imkanı olanlar yurt dışına geliyor. Okumuş çocuklar yani kendi ülkemizde hani bunun bu görevi burada teşkil etmesi gerekirken orada yapıyorlar. Bunlar da ister istemez hani üzüyor bizi çünkü bizim ülkemiz gerçekten de çok güzel bir ülke. Yani e, eğer gerçekten de her şey yerli yerinde olsa hani e, ben mesela Almanya eskiden sağlık açısından sağlık sektöründe çok çok önde diye hani hep böyle söylenirdi ama son dönemler ben bakıyorum mesela şey olarak doktor sayısı mesela çok azaldı. Yani biz de mesela doktor veya okumuş kişiler açısından çok çok öndeyiz diye düşünüyorum. Yani bir beyin cerrahı, bir kalp doktorları, bunlar kolay kolay yetişen insanlar değil.
Ama işte gönderiyoruz ve bu işler acısı. Yani işte diyorum da hep temenni ediyoruz iyi olur inşallah diye.
Tek temennimiz
Ne söyleyeyim yani ben ülkemi çok seviyorum. İnşallah iyi olur. Hiç öyle hani Almanya'da da yaşasak, gurbetçi de olsak bizim için ülkemiz, bizim her şeyimiz. İyi ki ülkemiz var, iyi ki vatanımız var. İyi ki Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete herkes sahip çıkmalı. Onun yaptığı önderlik, onun yaptığı devrimler bizi çok çok iyi yerlere getirecek. Umut ediyoruz inşallah iyi olur.
Ekonomiyi vatandaş çok iyi görüyor. Çünkü çok iyi görmeseydi bizim başımızdaki adam giderdi. Ama şimdi ağlıyorlar, zırlıyorlar. Hiçbir işin yani hiçbir şeyin bir önemi yok. Bir, bir kadın vardı yıllar önce izlediğim. Soğan ekmek yeriz dedi. Tayyip'e yedirmeyiz diyordu. Bir kadın daha vardı. İşte diyordu ki Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın götündeki kıl oluruz. E şimdi soğan ekmek yesinler. Bir soğan olmuş elli lira yüz lira. İstanbul'da daha pahalı. Yani soğan ekmek yiyemezsin. Soğan ekmek bile yiyemezsin. Ben eskiden melemen yapmayı çok severdim. Çok yer, çok da yerdim yani. Çok bayılırdım. Şimdi ben onu yapamıyorum. Çünkü niye? Tek başıma yapmadıksam iki yüz lira gidiyor. Domatesi, biberi, soğanı, ne bileyim yağı.
öğrenci evlerinin bile vazgeçilmeziydi.
Şimdi o bile lüks oldu artık. Her şey lüks oldu artık. Dışarıda git bir çorba iç yüz lira. Ha bir, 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 bir kase çorba yüz lira olur mu? Olmaz. Bir simit olmuş on beş lira.
Bu konuda bir konuda hemfikiriz. Hayat pahalı ve ekonomi pek iyiye gitmiyor maalesef ama bunun sebepleri tartışma konusu.
Abi herkes hemfikir. Ama bak herkes hemfikir ama bizim insanlar koyun gibi. Hani ben kendi insanlarımıza söylemek istemiyorum. Bizim insanlar gerizekalı. Gerçekten yani. Buna benim annem babam da dahil, benim sülalem de dahil. Hepsi gerizekalı. Benim babam var muhtar. Şu an köyünün muhtarı evet. on sene önce Tayyip'i işte Tayyip'e söverdi. Benim o anneme yemin ettirirdi. Sakın AK Parti'ye oy verme diye. M H P'liydi. Şimdi beyefendi kendisi AK Parti'yi yedirmiyor. Yani herkes cebini doldurmanın peşinde. Ve adam beş vakit namazını kılıyor benim babam. İnanmıyorum yani kıldığı namaz da boşa gidiyor. Emin ol yani. Yukarıda onun hesabını da verir. Yani adam on sene önce diyorsun ya ben M H P'liyim kardeşim. Ben on M H P'liyim. Anne karısına diyor ki M H P'ye vereceksin, AK Parti'ye vermeyeceksin deyip de on sene sonra bir AK Parti'nin muhtarlığını yaptıktan sonra AK Parti'yi övüyorsa demek ki bizim insanlar geri zekalı. Bizim insanlar demek ki cebini doldurmanın peşinde. Bazı abilerimiz var, ben izliyorum böyle. Ben YouTube'da çok short izlerim, ne bileyim YouTube'da videolar izlerim. Sosyal medyada çok video izlerim. Abilerimiz yok işte gençlerin telefonunu soruyor. İşte Almanya'da şöyle böyle. Ya benim bir tane Almanya'da arkadaşım var. Alman kendisi bayan. Bak yemin ediyorum sana istese ben şu an burada ev tutmuş olsam o kadın iki ayda bir, üç ayda bir buraya tatile gelebilecek bir durumda. Ve çok bir para değil. üç ay sonra tatile gelecek buraya on bir günlüğüne. Gelmesi, gitmesi, otelde konaklaması, uçaklar dahi yedi yüz euro. yedi yüz euro yani.
Onlar için bedava, evet.
E, bizim için de normalde hani bizim için de bana göre de bedava. Onlara göre de bedava, bana göre de bedava. Gidiyorsun, yani başka bir ülkeye gidiyorsun. on gün tatil yapıyorsun, geri gidiş biletini kesiyorsun. Sadece burada harcama. Adam bin dolar, bin euro ile gelse otuz bin lira. otuz bin lira.
Ya ben geçen gerçen geldi. Ne bir şey, biraz zaman geçti işte, yedik içtik eğlendik. Kadın giderken cebindeki parayı götürmedi. Bak çok ciddiyim ya, Türk parasını götürmedi. Burada bıraktı. Dedi benim buna ihtiyacım yok. Çok da bir şey yapmıyor ama hani onun götürmediği para bir buçuk milyar. bin beş yüz T L yani. Ona, ona göre bir şey yapmıyor. Ama bana göre çok bir şey. bin beş yüz T L para değil ama. Hani bunu demeye çalışıyorum. İnsanlar diyor ki işte Avrupa bizi kıskanıyor, şunu yapıyor ama Avrupa bizi kıskanmıyor. Vallahi Avrupa bizi kıskanmıyor.
Bu nereden çıkıyor bilmiyorum. Sokakta evet geliyor, bize de denk geliyor ama niye böyle konuşuyor bu insanlar? Gerçeği hepimiz biliyorken.
Bak niye böyle biliyor musun? Tek tek dertleri hani biz sözde vatanımızı kötülüyoruz. Abi biz vatanımızı kötülemiyoruz. Biz vatanımızı seviyoruz. Biz devletimizi kötülüyoruz aslında. Bizim devletin yaptığı, hükümetin yaptığı sistemi.
Hükümeti diyebiliriz tabii.
İnsanların çoğu konuşmaya korkuyor. İşte birilerinin arkasından konuşmaya korkuyor. Niye? Cezaevine gireriz. Esprisini de yıllarca yaptılar. Silivri soğuktur. Evet.
Atasözü oldu.
Metris de soğuktur, Silivri de soğuktur. Ben çok yattım. E yine yatarım. Ama doğruları söylemek, söylemeyip de kaçtıktan sonra ne anlamı var ki? Seçimden önce dediler ki Tayyip düşecek. Nereye düştü? Düşmedi. Tayyip yine kazandı. Herkes diyordu ki Tayyip kazanamayacak.
Üzerine konuşulması gerekiyor bence. Demek ki insanlar halinden memnun mu?
Ben seçmen, tamam mı? Ben seçiyorum seni. Şimdi bizim ülkemizde kaç tane parti var? Belki on beş tane.
Çok var.
Belki daha fazla. Ben beş sene seni seçtim. Baktım senin benim işime yaramıyor. Yani bana bir faydan yok. beş sene bu arkadaşı seçerim. Baktım bu adamın da bana bir faydası yok. Başka bir parti seçerim. Hangi parti benim ülkeme bana katkısı varsa ben onu seçerim. Ya benim elimden geçiyor onlar. Seçmen bensem ben seçerim. Ben seçiyorsam onları. Hani bir insanı da yirmi sene yirmi beş sene iktidarda tutmak saçma. Kendi fikrimi söyleyeyim. Ben de yirmi beş sene bir ülkenin başını yönetsem ben de çalıp çırparım yani. Çünkü artık yerim yani, anladın mı? beş sene hizmet ederim. on sene hizmet ederim. Ondan sonra ülkeyi yerim. Çalabildiğim kadar çalarım yani. Gerçek gerçek bu. Ama sen bana şu o şeyi sen bana veriyorsun. O hakkı sen bana veriyorsun, anladın mı? O hakkı sen bana veriyorsun. Ben sana diyorum ki bak, her seçim beş sene değil mi? Her beş seçim senede bir sistem değişsin. Amerika'da öyle değil mi? Amerika'da iki seçimde bir başkan değişiyor.
Bu da bizde atasözü gibi. Başka adam yok diyorlar.
Başka adam niye yok abi?
Hep bunu duyduk biz sokakta. Yani evet.
Bir tek o var abi. Başka adam yok diye bir şey yok. Bir sürü adam var. Geçen sefer şey yanlışlıkla altın masa diye bir şey kurdular. Gittiler yani iki, iki tane şey batırmış adamı seçime koydular. Tamam onu seçmeseler, diğerini seçselerdi. Kimdi o? Seçimde Cumhurbaşkanı olan üç, üç aday, dört aday, aday vardı.
Evet, Sinan Oğan'lar.
Birisi Bülent Sinan olan, birisi de şeyden Muharrem İnce, diğeri zaten Kemal Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce var.
Tamam, Kemal Kılıçdaroğlu S S K'yı batırdı. E, Muharrem İnce'yi niye seçmediniz abi? Sinan Oğan'ı niye seçmediniz? E, seçeydiniz. E, beş senede adamlara şey yapardınız. beş sene ya. beş sene vereydiniz o adamlara. Yani vereydiniz. beş seneden bir şey olmaz. Ama yirmi senedir bu adam başımızda. E, yirmi senede yapamadığını Muharrem İnce beş sene nasıl yapacak? beş senede ülkeyi savaşa mı sürükleyecek? Yok. Bizim insanlar mantıklı düşünse zaten seni düşünmüşüm. yirmi senelik iktidardasın sen. Ben seni düşünmüşüm, başa geçmişim. Sence ben beş sene içinde Çok güzel şeyler yapmaz mıyım? Ki iktidarda kalabileyim. Yaparım. Hani bunu düşünmüyor insanlar. Bunu düşünselerdi zaten iktidarı seçerlerdi. Çünkü ben de onun bilincinde olurum. Şimdi ben ben beş sene beş sene boyunca tamam çalabildiğim kadar çalarım ama beş sene sonra ne yapacağım? Nereye gideceğim? Yani beş sene boyunca güzel şeyler yapayım ki hani bu ülkenin yararına şeyler yapayım ki ben bu iktidara, iktidarda kalayım. İnsanlara bir şey vereyim.
Bugünlerde erken seçim tartışmaları var. Erken seçim yapılmalı mı, yapılmamalı mı?
<laughs> Abi bu saatten sonra seçim, meçim bizi kurtarmaz. Hiçbir şey bizi kurtarmaz artık. Bu saatten sonra hiçbir şey kurtarmaz. Abi beş sene boyunca çok çile çekeceğiz. beş sene sonra yani beş sene içinde emin ol, bak çok ciddiyim buna. Recep Bey kraliyet sistemini getirtmezse benim adım da hiçbir şey değil. Babadan oğula sistemi getirecek ve o seçimden evet bu sene son, bu sefer son. Bir dahaki sefere seçime giremeyecek. Bir şey yapacak, allem edecek, kullem edecek. Ya onda kalacak, ya onun çocuğunda, ya da onun damadında.
Seçim olursa yine aday olabiliyor galiba.
Erken seçim de olmaz.
Erken seçim olursa yine aday olabiliyor galiba.
İşte bak diyorum sana.
Birkaç gün bile erken olsa.
E bak işte bunu diyorum sana. Bir şekilde allem eder, kullem eder. O sist-, bu sistemde kalır o adam. Hani zeki, çok zeki bir adam. Gerçekten çok zeki bir adam.
Günü ve geçmişi şöyle bir kenara bırakıp geleceğe baktığımızda neler görüyoruz? Yani özellikle bugün gençler çok umutsuz ve yurt dışı hayalleri kuruyorlar. Çok acı bir şey bu ama bu bir gerçek.
Abi yurt dışı hayali kurmak da hayal. Hayalde kaldı işte. Hayal ediyorlar ama hayalde. Eskiden tamam. Eskiden bir insan yurt dışına gitmeyi hayal ediyordu ve gerçekleştiriyordu. Çünkü niye? Yani bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar bir şekilde gidip orada bir şekilde hayatını kurtarabiliyordun. Ama şu anda bir beş bin dolar, beş bin euro para, beş bin dolar bir nakitin olması gidemezsin. Yani gitsen de orada aç kalırsın. Ama şu anda beş bin dolar para da yüz elli iki yüz milyar para. Yani zaten o kadar parayı kazanabilse adam burada kalır. Burada iş kurar. Yani eskiden hani iki bin on sekizde dört liraydı o euronun, bir, bir euro dört liraydı. bin dolar dört bin, bin, bin euro dört bin liraydı. Adam on beş bin lira toplayıp yurt dışına gidebiliyordu. Almanya ne bileyim Almanya olur, orası olur, burası olur gidebiliyordu. Bir üç, üç ay beş ay orada bir şekilde kendini sıkıntıya sokuyordu. Ama o para onu idare ediyor. Ondan sonra hayatını kuruyordu orada. Şimdi adam ne yapacak abi? bin euro, bin dolar para, otuz kırk milyar para.
Sonumuz hayır olsun abi.
Hani sonumuz hayır olsun. Ha bazıları da mesela şöyle ben diyor ki cebim, cebim dolu kardeşim. Hani benim param var, benim pulum var. Gerisi umurumda değil. Hani diyor ki benim param var. Bana ne kadar kim aç kim tok. Şimdi eskiden ben de öyleydim bir sene önce. Ya dedim evet gelirim var, kazancım var. Paramı kazanıyorum. Allah'a şükür aç da değilim, açık da değilim. Kimseye muhtaç da değilim. Eğer onlar muhtaçlarsa, bu kadar ağlıyorlarsa, bu kadar isyan ediyorlarsa yapmayacaklardı abi. Ben hep bunu söylüyorum, yapmayacaklar. Ağlıyorlarsa bunu beş ay önce, altı ay önce diyeceklerdi ki biz ileri düşüneceklerdi. Değişim gerekiyor artık. Yani bir şeye gerçekten değişim gerekiyor. Yani bir insan yirmi sene boyunca aynı binada yaşamıyor ya. Sen yaş hiç gör, hiç hatırlıyor musun ya? yirmi sene boyunca bir binada yaşadığını hatırlıyor musun? Ben hiç hatırlamıyorum. otuz yaşındayım. Bir kere aynı binada yirmi sene yaşadığımı hatırlamıyorum. üç sene, beş sene, altı sene. Hop başka mahalle, başka semt, başka şehir. Adam yirmi senedir, yirmi bir senedir iktidarda. E bırakın da Yol verin artık adamı. Gitsin başka yere gitsin. Adam çaldığını yetsin, Amerika'da yesin.
Peki ne olur önümüzde olacak seçimlerde erken veya zamanında bir seçim olduğunda değişim olur mu? Çünkü yerel seçimde bir değişim gördük biz.
Olacak. Olacak. Ama AK Parti'ye olacak yine. <laughs> Cumhurbaşkanı değişecek ama Cumhurbaşkanı'nın ya amcası, ya dayısı, ya halası, ya damadı, ya işte o olacak. Bak çok ciddiyim ya. beş sene sonra siz dersiniz ki böyle bir çocuk vardı. Bunu demişti. Bak gerçekten beş sene sonra bu adamın çevresinden birisi olacak. Yani ne C H P, ne M H P, ne X partisi, hiçbir partiden olmayacak.
Geçimler zor vallahi.
Niye abi? Niye zorlanıyoruz?
Ev kira, elektrik, su. Şimdi bir şey göstereceğim bana darılma. Emekli adamın cebinde yirmi beş lira parası var.
Para neden çorabında abi?
Kayıp olursa, düşerse, düşerse ayıbı. Başka param yok.
Başka da paramız yok.
Ha.
Emeklisiniz.
Evet.
Niye emekli bu durumda abi?
Beni demeyeceksin, devleti diyeceksin. Tayyip baba.
Biz oyu biz veriyoruz abi. Halk veriyor.
Ben vermedim. Kürt değilim, H D P'ye verdim.
Kürt değilsiniz.
Evet, Burdurluyum. Aslen Burdurluyum. Alevi kökenliyim. Köy hepsi de Dem'e verdi.
Niye abi?
C H P'de Kılıçdaroğlu varken bir şey görmedi. Hepsi onu yüklendi.
Hangi köy abi bu?
Burdur Yeşilova Niyazlar Köyü.
Şaşırdım, bilmiyordum vallahi. Peki abi.
Aslında onlar C H P kökenlidir ama hepsi de Kılıçdaroğlu sayesinde parti değiştirdi. Dem'i verdiler. üç yüz on altı oy çıktı, dört yüz oy çıktı Cumhurcuk köyde. Biz emekliyiz işte, yirmi beş lira paramız var.
Bozdur bozdur harcıyoruz.
Valla yetmiyor bile.
Sizleri yönetenlere bir şey söylemek ister misiniz abi buradan? Emeklisiniz, geçinemiyorsunuz, durum ortada.
Emekli ölsün, onlar yaşasın ya krallar gibi.
Onu istiyorlar.
Tabii.
Abi bugünkü konu Mehmet Şimşek bir takım pozitif açıklamalarda bulundu ekonomiye dair. Bunu soruyoruz halka.
Ha, Mehmet Şimşek, ağır adamı soruyorsun.
Evet, nasıl görüyor vatandaş abi gidişatı? Pozitif mi görüyorsunuz ekonomiyi?
Mehmet Şimşek'ten dinlediğimiz açıklamaları anlayacak kadar kapasitemiz olsa burada röportaj yapmam seninle. Adam mimar, yani onun sözlerini anlamak için en azından bir üniversite bitirmiş olmak lazım.
Ama hepimiz bu hayata dahiliz. Mesela vatandaş artık yaşlanmadan zenginleşecek dedi.
Şunu sorabilirsin vatandaşa bak. Açıklamalar nasıl değil de Mehmet Şimşek'ten umudun var mı? Vatandaş olarak ne düşünüyorsun?
Tam olarak ben de hani gidişatı pozitif görüyor musunuz diye sordum.
Ha.
Evet.
Pozitif görüyorum ve de inanıyorum. Yani eninde sonunda bu tek bir kere yapıldı, bir daha yapılacak.
Evet.
Ekonomi düzelecek. Yani düzelecek derken şöyle bir şey de hemen söyleyeyim. Ben çizginin tam ortasındayım. Umut lazım, her zaman için öldürmemek lazım. Ama çizginin ortasında Türkiye'den umudum kalmadı. Tam o şansı yakalamışken tekrar buraya başa dönmek çok kişinin hayallerini öldürdü. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Daha fazla açıklamaya gerek yok yani.
Bence şöyle abi, ekonominin düzelmesine inanmak için önce neden bu duruma geldiğini anlamak gerekiyor. Ekonomi sizce neden bu duruma geldi? Düzeleceğini anlarız belki o zaman.
Ya şöyle şimdi Çekiştirmek kolay. Başkalarına çelme takmak da kolay. Ama kendi kendine çelme takarsan düşmezsin kolay kolay. Bilirsin çelme takacağını.
Evet.
Ne demek istiyorum? Şöyle, yönetenler değil de sen lafı getirmek istediğin yer orası. Alınan kararlar falan da değil de millet olarak, millet, millet olarak kendimizi sorgulamamız lazım.
Neden bu duruma geldi? Önemli olan bu.
Hangimiz işimizi doğru yapıyoruz?
Şimdi tartış.
Ama hangimiz derken Ali'sinden veli, velisine kadar.
A'dan Z'ye bak.
Ha, yani doktoru, hastanesi, avukatı, savcısı, hakimi hepsi. Bunların hepsini yani e, ağır vasıtaları geçmedim. Çünkü başlangıç oradan.
Şimdi bu mantıkla düşünürsek şöyle. Şimdi ekonomi ben beş yıl önceyi düşünüyorum. beş yıl önce fena değildi. Şu anda geldiği durum çok kötü.
Evet, evet, doğru, doğru.
İçler acısı. O zaman beş yıl önce insanlarda, halkta, doktorda, mühendiste sorun yoktu. beş yıl içinde mi bunlar oldu?
Hayır, vardı, vardı. Yine vardı. beş yıl önceden o zaten o sorunlar tamamen yok edilmiş olsa, doğru dürüst bir adalet sistemi, doğru dürüst bir e, hukuk sistemi gelmiş olsa orası kolay kolay sarsılmaz. Amerika neden sarsılmıyor? Çünkü halk yönetiyor. Yani sistem sağlam. Ha, o sistemi tam kurmak üzereydik, bir çelme daha yedik, geldik bu hale. Yani işin en başı orası. Yani başka bir şey aslında konuşmaya gerek yok. Yani adalet ve herkesin işi doğru yapması. Belediyesinden çöpçüsünden. Ya nesin sen kardeşim? Helalinden kazanıyor musun? Sen şimdi bir muhabirsin. İşini doğru yapıyor musun? Yansız olarak, tarafsızsın. Senin özelliğin bu. Ha, bu tarafsızsın. Sorguladığın soruları da böyle tarafsızca yöneltebiliyorsan senden iyisi yok, senden kralı yok.
O zaman kısaca bir şey diyebilir miyiz? Yani biz aslında bunu hak ediyoruz ve hak ettiğimiz gibi mi yönetiliyoruz?
Aynen öyle. Allah razı olsun. Evet. Biz insanlar olarak seksen, seksen beş milyon bir kere bir aynaya bakacağız. Biz ne yapıyoruz? Üstümüze düşeni yapabiliyor muyuz? Yere bir sigara atmak, görüyor musun vaziyeti? Yani bu bir suç. Suç yani. Bu insanlara hakaret. Onun için ben bıraktım sigarayı elektronik için. <laughs> Şimdi e, ondan dolayı bütün kabahat ekonomide şunda bunda değil, bizde. Tamamen bizde. Yani bu bizde de.
Peki halk olarak ben ne, mesela sıradan bir vatandaş olarak, sade bir vatandaş olarak ne yapabiliriz?
Hı hı.
Mesela siz ne yapabilirsiniz?
Ne yapabilirsin? Aynı dediğim gibi yani bunun çok detayı yok. Yere çöp atmamakla, tükürmemekle başlamalı. Kimseyi rahatsız etmek, karşılıklı saygı, sevgi dayanışması içinde güler yüz, selamlaşmak. Ya ben çocuklar dışarıda da dışarıda da kalma şeyim oldu. Sokağa çıkıyorsun. Hiç tanımıyorum. Ben daha üç dört gün olmuş geleli. Günaydın diyor. Yani hiç tanımıyorsun ya. Tanıdığın birisi değil yani. Sana yanından geçerken bir gülücük atıyor. Yani o seviyeye gelmeden ekonomi neymiş, o neymiş, bu neymiş, bunları konuşmak çok büyük yanlış. İlk önce
Niye bu kadar çok ayrışıyoruz? Burada bile bazen ins- tartışıyor insanlar kendi aralarında fikirlerini beğenmedikleri için.
abicim şimdi bakın ee, Cahil olmamak üniversiteden şuradan buradan geçmiyor. İnsanlar kendi kendini yetiştirmesi lazım. Tamam mı? Eğer sen kendi kendini yetiştiremiyorsan okuldan fayda bekleme. Çok okumuş üniversiteli gördük. P K K'dan bilmem ne çıktı. Değil mi? Hepsi dışarıda şu anda. Amerika'da kaçak yaşıyorlar. Bunlar okumuş insanlar. Şimdi buraya ben e, ara sıra bakıyorum, internetten gözüme çarpıyor. Ya abi adamın kendinden haberi yok. Burada röportaj yapıyor, bir şeyler konuşuyor. Karşıdan birisi laf söylüyor, ona laf yetiştiriyor. Bu yarışa girmeye gerek yok ki. Ben böyle düşünüyorum, sen tersini düş.
Kendine tabii.
Eyvallah abicim dersin gidersin yani. <laughs>
Tabii bunu da iyi kullanan bazı siyasetçiler var. İnsanları da ayrıştırıyorlar.
Kullan, kullanılmalı.
O da ayrı bir konu maalesef.
Tabii tabii bu ayrışım olduğu zaman da o yukarıdakilere de e, ekmek çıkıyor yani, ya da gazetecilere ya da şunlara bunlara ekmek çıkıyor. Yani bizde altını çizelim. Bütün olumsuzlukların suçu bizde. Vatandaş olarak bizde. Başka hiç kimsede değil.
Teşekkür ediyorum abi.
Düzelecek elbette, yani böyle gitmeyecek. Her inişin bir çıkışı vardır. Her çıkışında bir inişi vardır.
Mutlaka düzeleceğini umuyoruz diyorsun.
He, aynen tabii canım. Mutlaka düzelecek.
Düzeleceğini konuşmamız, tartışmamız için bence önce neden ekonomik anlamda biz bu duruma geldik? Onu tartışmak gerekiyor. Neden bu duruma geldi efendim sizce ekonomi?
Ya yanlış politika, yanlış politikalar, e, yanlış politikalar, yanlış yönlendirmeler.
Evet.
Bunlardan dolayı yanlış siyaset.
Evet.
Onlardan dolayı.
Düzelmek için peki yönetimin mi değişmesi gerekiyor yoksa
Yönetimin değişmesi gerektiğini düşünmüyorum. Daha önceden bu yönetim iyi bir ekonomi sergilemişti. Yine sergileyebileceğini düşünüyorum.
E, hayatı görüyorsunuz abi, şartları görüyorsunuz. Asgari ücret ne kadar olduğunu görüyorsunuz. Sıkıntı yani.
hepimiz aynı hayata dahiliz ve bunlara şahitiz abi ama halinden memnun olanları da görüyoruz sokakta. Bu nasıl mümkün olabilir sizce? Buna bir yorumunuz var mı?
Yani zenginler halinde memnun olur, garibanlar da sürünüyor.
Peki bunun sebebi ne? Bu sıkıntıları neye bağlıyoruz abi?
Ben oralara girmek istemiyorum.
Bilmiyorum diyorsunuz. Eyvallah.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
İyi günler.
E, zor tabii canım.
Zor diyorsun.
Zor.
Kaç yıldır orada yaşıyorsunuz?
on bir.
on bir yıl. Daha önce buradaydınız.
Evet.
Aslında bu Türkiye'deki ekonomik durumu en iyi fark edenlerden birisiniz siz.
Şu an buraya geldik aslında da ya tabii ki zor insanların e, yaşam yaşamayı istiyorlar ama yaşayamıyorlar ama onun için de çabalamıyorlar gibi de bir his de var şimdi ya.
Evet.
Evet, iş beğenmeyenler de var.
Orada nasıl durumlar? Şimdi oradan gelen gurbetçiler konuşuyor ama biz de orada geçinemiyoruz.
Ya oradaki ben Rusya'dan Rusya'dan.
Ha, siz yurt dışında, yurt, Rusya'da yaşıyorsunuz, anladım.
Evet, Rus. Avrupa'ya göre biraz daha farklı.
Rusya'da durumlar nasıl? Savaş var.
Orada da kötü, evet, orada da kötü. Her yerde kötü.
Ama şimdi enflasyon oranlarına baktığımız zaman Rusya bile şu an Türkiye'den iyi bir durumda.
Ya o kadar politik durumlara girmek <laughs> istemiyorum, o yüzden pek uğraşmıyorum bu tür şeylerle.
Evlenip mi gittiniz siz?
Ee, Evet.
Bu şartlar altında Türkiye'de yaşamak ister miydiniz? Bunu merak ediyorum.
Bu şartlar altında kimse yaşamak istemez. Herkes iyi yaşamak ister. Evet. Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.